Zulme uğramış Halepçe'de katliam var. O dönemde zalimden kaçan Iraklı kardeşlerimiz Türkiye'ye geliyor. Turkiye onların yanında. Afganistan'da zulüm var, sıkıntı var. Türkiye'ye gelmek istiyorlar. Turkiye onların yanında. Bulgaristan'da Belene kampları 90'lı yılların başında kurulmuş. Turkiye onların yanında. Nerede bir sıkıntı varsa, nerede Türkiye'den destek isteyen, istemese bile bizim zulme uğradığımız düşündüğümüz kişiler, gruplar, yapılar varsa Turkiye onların yanında olmuştur. İşte Azerbaycan, Karabağ, yine Turkiye dün olduğu gibi bugün de yarın da onların yanında olacaktır. Bu bizim millet olarak da devlet olarak da ortak özelliğimizdir. Bu özelliği bundan sonraki nesillere de hep beraber aktaracağız. Milletimizin büyüklüğünü, devletimizin gücünü ve kudretinin daimiliğini sağlamak için hep birlikte çalışacağız. Değerli Bolulu kardeşlerim, Köroğlu Türk dünyasını birleştiren ortak bir köprüdür dedik. Başkanımız böyle bir köprüyü kurdu. Ama sadece Köroğlu Köprüsü'yle biz Türk dünyası arasındaki ortaklıkları çoğaltıp ileride daha güçlü birlikteliklerin oluşmasını sağlayabilir miyiz? Hayır. Ama Köroğlu Köprüsü bu açıdan faydalı bir köprü. Onun yanına başkaca köprülerin de konulması, onun yanına başkaca adımların da atılmasında fayda var. Hükümet olarak bu anlamda çok büyük adımlar attık. 2003 yılında Türk Dünyası Belediyeler Birliği'nin kuruluşunu Türk dünyasıyla beraber yaptık. Azerbaycan'la, Kazakistan'la, Kırgızistan'la beraber Türk Dünyası Belediyeler Birliği'ni kurduk ve bugün belediyecilik anlamında bir ortak şehir anlayışı, ortak mimari anlayışı, ortak bir medeniyet anlayışını orada geliştirmeye ve bütünleştirmeye gayret ediyoruz.